Bilim vahyi tartamaz. Bilim vahyi ölçemez. Örneklerini söyleyeceğim. Vahyi bilimle ölçmeye çalışırlar. Bilim geriden gelir. Suyun kaldırma kuvveti bulundu ya hani. Suya kaldırma kuvveti mi verildi? Var olan kaldırma kuvveti bulundu. Vahiy, o gücü ona veren Cenab-ı Hak, Rabbul Alemin. Bunlar gücü tespit etti. Bilim geriden gelir. Efendim, fakat misyoner ilahiyatçılar bilimcilikten korktukları için söyleyecekleri her noktayı bilime dayandırmak isterler. Allah yarattı ifadesini kendi zihinlerinde boş diye düşünürler. İnanmazlar demiyorum. Kafirdirler tabii ki demiyorum. Efendim, iman konusunda sağlam bir dayanak ararlar. Gerek yok. Allahu Teala'nın yaratmış olması yeter. Efendim, fakat bir dayanak ararlar. Kendilerine göre karşı tarafa, ateistlere ispat için. Fakat ateistlere ispat için aradıkları dayanaklar kendi imanlarını sıkıntıya sokar. Şimdi <clears throat> neymiş? Ee, Allah'ın yaratması. Ha buna da bu şekilde bir kılıf buluyorlar. Big Bang'le olmuş efendim e, dünyanın yaratılışı. Ne münasebet. Big Bang'le mi oldu, başka bir şeyle mi oldu ben bilmiyorum. Allah yarattı. Big Bang denilen saçmalık fizikçiler tarafından sürekli yalanlanıyor. Biri bir kısmını çürütüyor, biri başka kısmını çürütüyor. Affedersiniz. Büyük patlama. Şimdi büyük patlama olunca, büyük patlamayla dünya bu hale geldi. Kainat, dünya değil. Kainat bu hale geldi şeklinde bir değerlendirme yaptılar. Sonra <laughs> baktılar patlamayla ortalık paramparça oldu. Bir düzen oluşmaz ki. Muazzam bir düzen var. İklimler peşi sıra gidiyor. Günler peşi sıra gidiyor. Saatler birbirini takip ediyor. Efendim, güneşin doğuşu batışı santim ya da milisaniye şaşmıyor. Patlama sonucu böyle bir düzen mi oluşur? Bu sefer tuttular, tutmadı bu. Çürüdü. Büyük patlama. Allah korusun burası patlasa <laughs> parçalarını bulamayız belki de. Bir yığınak haline gelir. Efendim, ulan patlama hakikaten bu uymadı. Big Bang. İsmi üstünde büyük patlama. Yok bu patlama değil. Efendim e, büyük genişleme dediler. Efendim, büyük genişleme ne zaman başladı? Ne kadardır sürüyor? Birbirlerini yalanlıyorlar. İnternette girin bakın, birbirlerini yalanlıyorlar bu konuda. Şimdi ne diyorlar? Gençlerin imanını şüpheye düşürmek için bu teorileri kullanıyorlar. Mesela Şöyle bir şey söyleyeyim. Diyorlar ki e, cennet cehennem var mı? E var tabii ki, Müslüman inanır, hamdolsun. Efendim, e nasıl ispat edeceksin? İspat nasıl olurmuş? Nasıl ispat edeceğim? Cennet cehennem var. Peki ben nasıl ispat edeceğim? Konuşuyoruz şimdi. Beş duyu organı ve deney ile ispatı mümkünse diyorlar. Beş duyu organı ve deney. Yani göreceğim, duyacağım, efendim kokusunu alacağım, hissedeceğim, efendim bir de deneyi olacak. Efendim, cennet cehennemi görmek mümkün mü? Gördük mü? Yok. O zaman demek ki yok diyorlar. Peki bizim Müslüman efendim işi o olmayanlara bir şey demiyorum. Güya bilim adamı kılıklı efendim Müslüman tipler bu gerizekalılara diyorum. Bu aynı soruyu Big Bang'e bir sorsana. Big Bang var mı? Var tabii ki. Gördün mü? Gördün mü? Cevap yok. Bu soruyu soramıyor. Korkuyor. Ya bu soru çok basit kalır ya filan diyor. Ya sana o soruyu soruyor. Cennet cehennem var mı? Var. Gördün mü deyince kalıyorsun ya. Sen de ona sor bakayım. Big Bang efendim var mı? Var. Gördün mü? Bir, iki. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi burada Mardin'deki bir binanın ölçülerini size verebilir miyim? Buradan. Mümkün değil. Oraya gitmem lazım. Efendim. Ya ne bileyim, Filibe'deki, Bulgaristan Filibe'deki bir tane köprünün ölçülerini burada verebilir miyim? Köprünün nasıl yapıldığını anlatabilir miyim size? Efendim. Yo. E, işte Google'dan resmine bakarız öyle, o kadar. İçindeki karışımını bilebilir miyim? İçindeki köprünün içindeki malzemeleri bilebilir miyim? Yok. Arizona'daki efendim yeraltı tünelini bilebilir miyim? Şimdi bu gerizekalılar bin dokuz yüz yirmide bir Rus fizikçi, bir de Belçikalı fizikçi, matematikçi, biri matematikçi, biri astronot, biri fizikçi. Dünyanın, diyoruz ya Sapanca'dan ben Arizona'daki efendim bir tane <clears throat> bir gökdelenin ölçüsünü veriyormuşum gibi düşünün. Dünya bu galaksi içerisinde nokta bile değil, dünyanın içinde nokta bile olmayacak bir tane fizikçi denilen zavallı, bir tane matematikçi denilen zavallı bilim adamı olabilir. Çalışmalarını tebrik ederiz. Bütün kainatı ölçecek. İnanıyor musunuz buna?
Buna inanıyorsan o zaman, şu, o zaman şuna da inanacaksın. Arizona'daki o gökdeleni ben buradan ölçebilirim. Bir de bin dokuz yüz yirmi daha uzay teleskopları, daha efendim uzaya gitmeler, şunlar bunlar daha olmadı. Yok öyle bir şey daha. bin dokuz yüz altmış yedide gittiler uzaya. Daha onlar da yok. Hala bin dokuz yüz yirminin fosil bilgileriyle yaratılışı anlatmaya çalışıyorlar. Ben Arizona'daki gökdeleni ne kadar anlatabilirsem Big Bang'in oluşu da o kadar makuldür. Böyle bir şey yok. Ha, çalışırlar.